Merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere hayırlı bir haber söyleyeceğim. Kuş alacağız, iki tane. Bayramda biriktirdiğim harçlıklarımla alacağım arkadaşlar. Nasıl olacağını ben de düşünmüyorum. Birisinin adını şanslı koyacağım. Birisinin adını ne koyacağımı bilmiyorum. Pamuk olursa pamuk koyabilirim. Rengi güzel olursa renginin renk ismini koyabilirim. Annem renklerini koyacak. Yani söyleyecek. Nasıl olacağını bilmiyorum. Bakalım ilk kuşa param yetecek mi? Alamazsam abim de galiba azıcık yardım edecek. Şu ne diye soracaksanız balon. Şöyle şuralardan ışık çıkıyor. Şurada bir aleti var. Şu düğme. Basıyorsun, ışıklar çıkıyor. Kamerada gözükmeyebilir ama bakın. Şu sopalarında da. Renkleri mavi, pembe, yeşil, turuncu. Böyle kapatayım. İki tane eklemi var bunun. Üç tane pardon. Bakın bir ilk başta hızlı açıp sönen. İki yavaş açıp sönen. Üçüncü de hiç açıp sönmeyen. Bu dördüncü de kapanıyor. Yani bunu söylemek istedim. Kanalıma videoma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.